Ekvatoral yağmur ormanları formasyonuyla başlayalım. Öncelikle görülebildiği yerleri konuşmamız gerekirse Amazon Havzası Güney Amerika'dadır. Kongo Havzası Afrika'dadır. Güneydoğu Asya adaları dediğimiz kısımlarda karşımıza çıkıyor. Görülebildiği paraleller düşünüldüğünde ekvator ile ekvatorun 10 derece kuzey ve güney paralelleri arasında karşımıza çıkmaktadır. Yine ekvatoral yağmur ormanları biyomunun sıcaklık isteği, ışık isteği, bunun dışında sıcaklık eğrisinin izlenimi, görüntüsüyle ilgili yorumlara bakmamız gerekirse öncelikle ışığı seven bitkiler karşımıza çıkacaktır burada. Güneşlenme süresi fazla olacağı için 50-60 metreye kadar boylanabilen ağaçlar karşımıza çıkacaktır. Bunun dışında yıl boyunca sıcaklık yüksek olduğu için sıcaklık eğrisi basık izlenimi sunacaktır bize. Ortalama sıcaklıklar 24 derece çevresinde, sıcaklık farkı ise 2-3 derece olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunun dışında bu sahada karşımıza çıkan yağış tipi nedir hocam diye sorursanız ne olacaktır? Yükselim yağışı, yani konveksiyon tipi yağış karşımıza çıkacaktır. Bunun dışında yağış rejimi nasıldır diye düşünmemiz gerekirse tabii ki yağış rejimi de düzenli olarak karşımıza çıkacaktır ve yıl boyunca yağışlı bir iklim olarak ifade edeceğiz. Ekvatoral yağmur ormanları biyomunun görüldüğü saha için.